Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün köydeyim. Sizlere çiçeklerimi göstermek için e, bu videoyu hazırladım. Bunlar annemin çiçekleri. Gördüğünüz gibi. E, biz bunların ismine kar topu diyoruz. Gördüğünüz gibi böyle top top. E, sizler ne diyorsunuz? Bana yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Bakın her bir yerinden pıtır pıtır top top açmışlar arkadaşlar. Şöyle burada da var. Evet, mis gibi köy havası, mis gibi çiçekler. Ee, şimdi arkadaşlar burası bahçe. Bu çiçekler şu anda bahçede, e, balkonda ya da saksıda falan değil. Gördüğünüz gibi direkt toprakta, e, bahçede ekili. Ee, herhangi bir vitamin ya da herhangi bir şey yok. Sadece doğal gübreli, her zaman sizlere bahsettiğim doğal gübreli toprakta ekili. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi hiçbir vitamine gerek kalmadan sadece doğal gübre ile pıtır pıtır açtı kartopu çiçeklerimiz. Doğal gübreli toprak nedir? Hemen sizlere kısaca onu da söyleyeyim. Evet, şimdi gördüğünüz gibi şu kısımda olan, e, affedersiniz, ahırdan çıkarılan büyükbaş hayvanların e, gübreleri. Şöyle bu yaş hali, yeni çıkmış. Bunları böyle güneşin ortasına seriyorlar. Sonrasında o kuruyor. E, zamanla şöyle göstereyim hemen yandaki, bakın. Zamanla şu hale alıyor. Yani topraklaşıyor sevgili arkadaşlar. Bu da bu gübrenin topraklaşmış, yani yanmış hali. Şimdi bu yanmış gübreyi ne yapıyorum ben? Normal bahçe toprağı ile beraber karıştırıp daha önceki videolarımda bahsettiğim çiçeklerimi bu az önce gösterdiğim yanmış gübreyle ekiyorum arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Tüm çiçekler bununla pıtır pıtır açıyor, coşuyor. Tutmayan çiçek kalmıyor sevgili arkadaşlar. Evet, şimdilik bu kadar. Bu çiçeğin ismine ne diyorsunuz? Bana yorumlarda yazınız. Görüşürüz sevgili arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.